Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Emran için çekiyorum bunu bak. Saat yedi buçuğa doğru bana video çektirdin. Tamam mı? Daha üstümde çıkamadım. Birazdan halamlara gideceğiz ondan. Şimdi bak. Dedin ya labubu çek diye. Çekiyorum. Ben gördüğünüz gibi. Paketi de böyle. Ben almıştım bunu. Secret çekecek diye can atıyordum. Bu çıktı. Bu, bu ne oğlum? Bu, bu yaratık. Bakın. Ay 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 ay. Bu şu ay ay ay. Hmm, bu ne ya? Ben buna yüz lira mı verdim? Yuşu. Ay ay ay. Hadi görüşürüz.